Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün sizlere J V C'de harika, müthiş bir proje tanıtıyoruz. Maison Elysee üç projesi J V C lokasyonunda iki bin yirmi yedi yılının üçüncü çeyreğinde ve dördüncü çeyreğinde teslim edilecek bir proje. Zemin kat, dört kat podyum ve toplam yirmi sekiz kattan oluşuyor. Zemin katta aşağıda iki tane de dükkanımız var. Birisi süpermarket, birisi coffee shop. dört kat otopark katımız var ve daha sonrasında yirmi sekiz kat stüdyo daireler, bir oda daireler ve iki oda dairelerden oluşan projede toplam üç yüz yetmiş yedi adet daire var ve fiyatlar harika. Burada stüdyo daireyi yedi yüz kırk bin dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. Bir oda daireyi bir nokta bir milyon dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. İki oda daireyi de bir nokta dört milyon dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. Projenin sosyal tesislerinden biraz bahsedelim. Burada açık bir yüzme havuzumuz var. Daha sonrasında açık sinemamız var. Çocuk oyun park alanımız var. Orada basketbol kortumuz var, tenis kortumuz var. Zengin içeride de gym, sauna, fitness alanları mevcut. Ödeme planımız yüzde altmış beşe yüzde otuz beş. yüzde altmış beşi nasıl ödüyoruz? Öncelikle yüzde yirmi peşinatımızı veriyoruz. Dubai'de nereye alırsak alalım yüzde yirmi peşinat ödememizi veriyoruz peşin olarak. Daha sonra her ay yüzde bir ödemeler yapıyoruz inşaat bitene kadar ve anahtar tesliminde yüzde altmış beş ile yüzde yirmi peşinatı ödedik, yirmi dört taksitle ödedik, yüzde yirmi dört, yüzde kırk dört. Ne kadarlık kısım kalmışsa yüzde altmış beşe tamamlamak için hangi ay aldığınıza bağlı bu. Bu ay mı, önümüzdeki ay mı, ondan sonraki ay mı? E, geri kalan kısmı yüzde altmış beşe inşaat tesliminde tamamlıyorsunuz. yüzde otuz beşlik kısmı da üç yıl post handover yapıyoruz ve ayda yüzde bir taksitlerle anahtarınızı teslim aldıktan sonra otuz beş ay boyunca, otuz altı ay boyunca ödeme yaparak buradan daire sahibi olabilirsiniz. dört beş yıla tekabül ediyor. dört beş yıl ödemeli, çok rahat aylık yüzde bir taksitlerle alabileceğiniz bir proje. yedi yüz kırk bin dirhem bir stüdyo daire, yüzde biri yedi bin dört yüz dirhem yapar. O da yaklaşık olarak iki bin iki bin beş yüz dolarlarda yapar. Aylık iki bin beş yüz dolar taksitle buradan daire sahibi olabilirsiniz. Döviz bazlı kira getirisi sahibi olabilirsiniz. Stüdyo, bir oda, iki oda daireler nerelerde? Onlardan biraz bahsedelim. Şu orta cephede ki daireler bir artı bir daireler. Köşelerimiz iki artı bir daire. Bu orta cephenin arka cephesi yine bir artı bir. Stüdyo dairelerde şuralarda, ortalarda. Burada da yine stüdyo daireler var.
Burada stüdyo ve bir oda daireler var. Köşeler yine iki artı bir. Projemizin üç tarafı açık. Köşe parsel, köşe bir arsaya yapılmış bir proje. Burada ve burada J V C'nin içindeki yol var. on iki District, on ikinci District olarak geçer. Bu tarafı da açık otopark. Şurası. Diğer tarafta bina var ileride ama önü komple açık diyebiliriz. Arkasında sadece bitişiğinde bur cephesinde bir bina var. Ama burası da altı katlı. Bizim zaten zemin artı dört kat podyumumuz var. Yani beş kat. Birinci kattaki daire aslında bizde altıncı kattan başlıyor diyebiliriz. O yüzden bu cepheden de önünü kapatan hiçbir şey yok diyebiliriz. Ee, harika avantajlarla alım yapabiliriz. Satılan dairelere sold olarak yazıldı. Oradan yakın gösterebilirsin Abdullah satılan daireleri. Şu an e, stoğumuz var. Toplam üç yüz yetmiş yedi daireden oluşan bir bina. Bir de burada şöyle bir kampanya var. E, peşin alıma da çok ciddi indirim veriyorlar. Stüdyo daireyi, yedi yüz kırk binlik olan stüdyo daireyi burada peşin alımda beş yüz otuz beş yüz kırk bin dirheme alabiliriz. Taksitsiz almak istersek. bir nokta bir milyon olan bir artı bir daireyi yaklaşık olarak yedi yüz otuz yedi yüz kırk bin dirheme peşin olarak alabiliriz. iki artı bir, e, daireleri de yine aynı oranlarda indirimlerle alabiliriz. O yüzden avantajlı bir proje. Bu Elysée üç olarak geçiyor. Elysée bir ve iki de var hemen burada. Yine aynı konsept, birbirine yakın. Onun da sosyal tesislerini gösterebilirsin Abdullah. Burada da availability'miz var. Şöyle arkadan, ha, o taraf kapalıysa buradan dönelim. Buranın iki blok olduğu için sosyal tesis alanı daha yüksek, daha fazla. Burada da yine e, daireler var ama Elysée üçteki gibi e, zengin seçenek yok. Örnek veriyorum şu cephede hani bir tane burada, bir burada, iki burada, bir burada. Bu şekilde komple bir cephede beş altı tane var. Diğer cephede yine aynı dört beş tane seçenek var. E, bu iki bin yirmi yedinin üçüncü çeyreğinde teslim olacak bir proje. Bu da iki bin yirmi yedinin dördüncü çeyreğinde. Aynı isimli projeler. Birinci, ikinci etap. Burası da üçüncü etap. Yakın bölgelerdeler zaten. Burada istediğimiz kattan istediğimiz daire tipini çok rahat alabiliriz. Bu projeyi beğendiyseniz, buradan yer almak isterseniz bizleri hemen arayabilirsiniz. Ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Dubai'de herhangi bir gayrimenkul yatırımı yapmak isterseniz yine bizim YouTube kanalımız ismi Dubai Gayrimenkul Yatırım. Orada Dubai'deki tüm projelerin detaylı anlatımları, detaylı uzun tanıtım videoları mevcut. Oradan videoları izleyip Dubai'de gayrimenkul alımı ile ilgili çok ciddi bilgiye sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda web sitelerimizden bu projelerin broşürlerini indirebilirsiniz, kataloglarını indirebilirsiniz ve bu anlattığımız bilgileri yazılı olarak açıklamalı e, inceleyebilirsiniz. Web site adreslerimiz suna properties nokta a e ve dubai gayrimenkul yatırım nokta com.
Dubai'de ev sadece almakla bitmiyor. Bu evleri online de alabilirsiniz gelmeden. Buraya gelip görerek, dokunarak da alabilirsiniz. Biz buradayız, burada yaşıyoruz. Alımınıza tabii ki aracılık etmek isteriz. Ama asıl diğer yüzde ellilik kısım aldıktan sonra bu mülklerin yönetimi, bu dairelerin yönetimi, istediğiniz zaman çıkış yapmak istediğinizde tekrar geri satılması ya da daireyi teslim aldıktan sonra kiraya verilmesi uzun dönem olarak ya da kısa dönem olarak. Burada da biz devreye gidiyoruz. Bu yüzden bizle çalışmanız çok önemli. Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsanız en kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.